Herkese merhabalar. Bu kısa eğitim videomuzda iPhone'daki MetaTrader4 uygulamasında grafiklerinizi nasıl özelleştirebileceğinizi anlatacağız. Öncelikle MetaTrader4 uygulamamızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi bu standart mum çubuğu grafiği. Bunu özelleştirmek için sağ alt taraftaki ayarlar sekmesine geçip aşağıda bulunan grafikler tuşuna basın. Yukarıdaki sekmede gördüğünüz gibi bar grafiği, mum çubuğu veya çizgi grafiği gibi 3 adet farklı grafik seçeneğimiz var. Bu videoda en popüler olan mum çubuklarından devam edeceğiz. İkinci sekmede miktarlar kısmı hacim yani volüm barlarını gösterir. Eğer ki açık olursa bir önceki grafiğimize baktığımızda aşağı tarafta gördüğünüz gibi hacim çubukları görünmekte. Bunu kapatmak için tekrardan miktarlar tuşuna basabilirsiniz. Satış fiyatı çizgisi ise eğer ki kapalı olursa fiyatın güncel alış fiyatı, açık olursa güncel satış fiyatı grafikte görünecektir. Dönem ayrıcı ise seans aralıklarındaki zaman çizgilerini gösteriyor. Yani dikey şekilde seans aralıklarını gösteren çizgiler grafikte oluşuyor. Şurada göreceksiniz. Tekrardan kapat tuşuna basarak kapatabiliyoruz. İşlem seviyeleri ise açık pozisyonlarınızın grafikte görünmesine neden olur. Eğer ki açık tutarsanız güncel pozisyonlarınız grafikte görünecektir. Kırmızı ve yeşil çizgiler halinde. Kapalı tutarsanız grafikte görünmeyecektir. OHLC yani açık, yüksek, düşük ve kapanış seviyeleri ise kapattığımız şekilde grafikte görünmeyecektir. Normal şartlarda sol üst tarafta görünür. Grafiklerinizin renklerini değiştirmek isterseniz grafikler sekmesinden aşağıdaki renkler tuşuna basıyoruz. Burada üst kısımda iki tane hazır şema var. Birincisi green on black yani siyah arka planlı yeşil mumlar. İkincisi black on white, beyaz arka planlı siyah mumlar. Bu örnekte siyah arka planı kullanalım. Ön yüz seçeneği grafiklerdeki sayıların rengini belirleyecek. Bu yüzden beyaz olarak bırakıyoruz. Izgara seçeneğini siyah arka planda görmek istemediğimiz için tekrardan siyah seçeneğini yapıyoruz. Bar yukarı yükseliş mumlarının dış renklerini belirleyecek. Mesela mavi yapalım. Bar aşağı düşüş mumlarının dış renklerini belirleyecek. Onu da mavi yapalım. Yukarı mumların dolu gözükmesini istiyoruz. Bu yüzden beyaz olabilir. Aşağı mumların da boş gözükmesini yani siyah olmasını istiyoruz. Çizgi grafiklerini aynı şekilde mavi yapalım. Miktarlar yani hacim göstergesini de tekrardan mavi yapalım. Diğer seçenekleri değiştirmiyoruz. Örneğimizdeki grafiğimize bir göz atalım.
Gördüğünüz gibi mum çubukları istediğimiz şekilde özelleşmiş durumda. Siz de kolaylıkla MT4 platformundaki grafiklerinizi bu şekilde özelleştirebilirsiniz. Bu eğitim videomuz buraya kadar. Herhangi bir sorunuz olursa bize AMarkets iletişim kanallarından kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar.